Hayırlı günler hanımlar. Nursel'in El İşleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir iğne oyası modelimin yapılışını göstermeye çalışacağım inşallah. Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarda anında haberdar olursunuz. Ve bu üç tane rengimi kullanıyorum arkadaşlar. İplerim Altın Başak marka ve elli numara iplerimi kullanıyorum ve modelimin yapılışına geçiyorum. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Daha önceden ben bir tane çiçeğimi yapmıştım ve yeşil ipimle devam ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane zürafamı yapıyorum. Zürafamın içine geri döndüm ve bu zürafamın tepesine iki tane küçük pırpır yapıyorum. Birinci pırpırımı yaptım ve ikinci pırpırımı yaptım. Zürafamın içine düğümü atıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın tepesine iki tane küçük pırpırımı yapıyorum. Bir tane pırpırımı yaptım. Ve ikinci pırpırımı yaptım. Çiçeklerimizin arasına bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Ve çiçeğimin alt kısmını yapıyorum. İki tane zürafa yapıyorum. Birinci zürafamı yaptım. İkinci zürafamı yaptım.
Üçüncü zürafamı yaptım. Üçüncü zürafamın içine geri dönüyorum. Zürafamın içine altı tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Pırpırlarımı biraz büyük bırakıyorum arkadaşlar. Birinci pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımı yaptım. Dördüncü pırpırımı yaptım. Beşinci pırpırımı yaptım. Ve sonuncu pırpırımı yapıyorum. Ve altıncı pırpırımı yaptım arkadaşlar. Yani zürafamın içine bir tane düğüm atıyorum. Evet, bu şekilde oldu. İki tane zürafa yapıyorum. Birinci zürafamı yaptım. İkinci zürafamı yaptım. Ve üçüncü zürafamın içine geri döndüm. Zürafamın içine iki tane küçük pırpır yapıyorum. Birinci küçük pırpırımı yaptım. Ve ikinci küçük pırpırımı da yaptım. Yine aynı şekilde bir tane zürafamı yaptım. Zürafamın tepesine iki tane küçük pırpırımı yapıyorum. Bir tane pırpırımı yaptım.
Ve ikinci pırpırımı yaptım. Yeşil ipimle bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Ve çiçeğime geçiyorum. Krem ipimi aldım arkadaşlar. Yeşil pırpırımın içine düğümü atıyorum. Bu pırpırlarımın tepesine zürafa yapıyorum arkadaşlar. Birinci zürafamı yaptım. İkinci zürafamı yaptım. Üçüncü zürafamı yaptım. Dördüncü zürafamı yaptım. Ve beşinci zürafamı yaptım arkadaşlar. Tekrar döndürdüm. Zürafalarımın içine beş tane zürafa yapıyorum. Birinci zürafamı yaptım. İkinci zürafamı yaptım. Üçüncü zürafamı yaptım. Dördüncü zürafamı yaptım. Ve beşinci zürafamı yaptım arkadaşlar. Mavi ipime geçiyorum arkadaşlar. Bu ipimi kesmiyorum. Bu ipimi kenarda bırakıyorum arkadaşlar. Buradaki zürafamın içine düğümümü atıyorum arkadaşlar. Ve buraya dört tane pırpır yapıyorum. Birinci pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımı yaptım.
Ve dördüncü pırpırımı yaptım. Buradaki zürafamın içine bir tane batıyorum. Üçüncü zürafamın içine yine aynı şekilde dört tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Birinci pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımı yaptım. Ve dördüncü pırpırımı yaptım. Yine buradaki zürafama bir tane düğüm attım. Sonuncu zürafamın içine yine aynı şekilde dört tane pırpır yapıyorum. Birinci pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımı yaptım. Ve dördüncü pırpırımı yaptım arkadaşlar. Krem ipime geçiyorum. Krem ipimle devam ediyorum arkadaşlar. Buradaki pırpırımın tepesine düğümümü atıyorum. Bu pırpırlarımın tepesine zürafa yapıyorum arkadaşlar. İkinci zürafamı yaptım. Ve bu pırpırlarımın tepesine üç tane zürafa yaptım arkadaşlar. Bu ortadaki zürafamın içine düğümümü atıyorum.
Tekrar pırpırlarımın tepesine zürafa yapıyorum arkadaşlar. Evet, bu pırpırlarımın tepesine üç tane zürafamı bu şekilde yaptım arkadaşlar. Bu ortadaki zürafamın içine batıyorum. Yine aynı şekilde pırpırlarımın tepesine üç tane zürafa yapıyorum. Evet, üç tane zürafamı yaptım. Aşağıdaki krem zürafamın içine de düğüm attım. Modelim bu şekilde oldu arkadaşlar. Ve ipimi kesiyorum. Evet, modelim bu şekilde arkadaşlar. Çok kolay ve güzel bir model arkadaşlar. Sizler de yapabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.